Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugünkü videomda sizlere M7 Royal Pass'ın 1. ve 2. haftasındaki Örümcek Adam modu görevleri nasıl yapılır bunları göstereceğim. Öncelikle 1. haftaya geçelim. Bakın, eve dönüş yokta boss'u bir defa öldürür tamamlamış gözüküyorum. İkinci haftada da yine aynı şekilde 5 defa ağ fırlatıcı kullanı tamamlamış gözüküyorum arkadaşlar. Peki bu görevleri nasıl yaptım? Hangi modda yapacağız? Rütbeli modda Erangel'de Örümcek Adam modu açık bir şekilde maç aratmamız gerekiyor. Haydi şimdi maçımıza geçelim. Evet, maçımızı buldu arkadaşlar. Boss öldür görevini Milita Power'da yapmamız lazım. Spider-Man Milita Power'a gelecek. Ben şimdi işaretlediğim yere atlayacağım. Buradan bir tane araç alıp Milita Power'a geçiş yapacağım. Evet, aracı buldum arkadaşlar. Şansıma bir de yolda araçta bot öldürdüm ve onun silahlarını aldım. M416'm var. Buradaki ikinci kolonun oraya geliyorum. Aracı uzağa park ediyorum. Çünkü çok fazla oyuncu buraya gelecektir. Bu maçtaki benim avantajım uçak rotasının Milita Power'a uzak olması ve arabayı ilk benim bulup buraya erkenden geliyor olmam. Bakın, çatışma yok. Eğer buraya yakın geçerse arkadaşlar araç, burası inanılmaz kalabalık olabiliyor. Evet, bu alandaki robotları öldüreceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra kuytu bir köşeye geçeceksiniz ve Spider-Man'in büyük ana boss'u paketlemesini bekleyeceksiniz. Spider-Man de bu arada geldi. Boss'la kapışıyor. Bunu belli bir süre sonra yeniyor arkadaşlar. Yenip ağa sarmalayıp yukarı kaçıyoruz. Şunu da öldürelim. Evet, bu da öldü. Bu arada Spider-Man'le boss kapışması devam ediyor. Bakın, paketledi götürdü. Evet, ilk görevi bu şekilde yapmış oluyoruz. Gelelim ikinci görevimize. Bu da ağ fırlatıcı görevi arkadaşlar. Erangel'de ve Livik'te ağ fırlatıcı, örümcek ağı sandığı yerleri çok defa var. Birkaç yerden daha çıkabiliyor. Bununla ilgili kanalımda video var arkadaşlar. Bunu sabitlenmiş yoruma hem Livik'teki hem de Erangel'deki bu örümcek ağı, örümcek sandığı, ağ sandığı, ağ fırlatıcı yerleri olarak sabitlenmiş yoruma bırakacağım. Bir tane silah bulmanız gerekiyor. Silahı bulduktan sonra evet, bunlardan bir tanesi bakın Milita'da var. Bunu bir tane ateş ediyorsunuz. Yere düştükten sonra bunları topluyorsunuz. Ağ fırlatıcı ile birlikte diğer ekipmanları da alabilirsiniz. Ondan sonra yapmanız gereken bomba yerinde ağ fırlatıcıyı seçmek arkadaşlar. Bakın, sol altta ağ fırlatıcı yazıyor ve bunu seçtikten sonra bir tane örümcek ağı ikonu çıkıyor arkadaşlar. Bu ikonu tekrar seçtikten sonra basıyorsunuz ve 5 defa bu ağ fırlatıcıyı kullanıyorsunuz. 2 oldu. Şimdi üçüncüyü de yapacağım. Evet, 4 ve 5 arkadaşlar. Bu kadar basit.